Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü Sahipsizler dizisinde geride bıraktık. Peki sizler arkadaşlar Sahipsizlerin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi lütfen, düşüncelerinizi yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Efsane bir bölüm. Yavuz ve e, tabii ki de arkadaşlar Cevdet Baba arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitleyecek. Yavuz artık bedel ödeyecek arkadaşlar. Yavuz bundan bugüne kadar yaptıklarının cezasını ve ödeyeceğini tek tek göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz sahipsizleri yani e, Azize ve kardeşlerini tabii ki de uzun yıllar aradılar, bulamadılar ve bulduklarında ise babasını ve annesini öldürdüler. Ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde artık Yavuz'un bedel ödeyeceği günler bizleri bekliyor olacak. Sizler de arkadaşlar artık Yavuz bedel, bedel ödesin ve çektiklerini görelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Sahipsizler dizisinde sizler de Sahipsizler dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.